Da bir nedenden dolayı evden gidiyor. Bir şeyler oluyor. Kimse de Nuran'ın evden neden gittiğini bilmiyor. En sonunda diyorsunuz ki evden gitti bu kız. 2,5 yıldır haber yok, 11 Haziran 2021'den beri.
Abla ben zaten kendim de diyorum.
Ve şimdi de bir cinayetle yani öldürülmüş olabileceği değerlendiriliyor. Elimize bir tane fotoğraf geçti. Oğluyla beraber Bursa'daki evinde birine poz veriyor. Çok da mutlu. Yüzü de gülüyor. Bir yıl önce.
Yollar kapalı.
Aklına ne geldi?
Üstelik sen de hiçbir
Ne abla? Aklıma gelen bir şey yok ablacığım işte. Sadece işte yaşadıklarım geçmiş.
Anlamadım.
Evet, çocuğundan çoluğundan koparırlar işte onu.
Geçmiş.
Geçmiş. Bir dakika Suzan'cığım. Geçmişte ne yaşadınız?
Ablacığım sonuçta karı kocalık ne yaşayacağımız belli değil mi? Geçmişim işte.
biliyorum sana giden yollar kapalı.
Komşu ne ettiler, ne yaptılar?
İnsanlar, evler aramızda duvarlar gibi. Biliyorum sana giden yollar kapalı.
Son gördükten sonra o el salladığı günden sonra ben de kendimi görmedim zaten.
Biliyorum.
Ben oradan yayla çıktım anla.
Öte yandan ağlamak da zayıflık değildir ki.
Zayıflık değil abla. Ben çocuklarım için.
Bak eşin ne kadar mutlu.
E tabii ya sana, o benim olduğum yerde her zaman mutluydu abla.
Oğlunu seviyor. Bir cinayet olduğunu sen mi düşünüyorsun artık?
Şimdi sonuçta iki ay yakın buradayız. Hiçbir ses seda yok. Hani ben yine ama ihtimal veremem. Neden ihtimal veremem? Hiçbir yere bir şey çıkmadı.
Buna inanmak mı istemiyorsun yoksa
Ya inanmak zaten istemiyorum. Ama ihtimal de vermem. Çünkü hani ölü olsa çoktan çıkması lazım bana göre.
Karaçukur bölgesinde bir ihbarcının da verdiği bilgi doğrultusunda çok önemli bazı delillere ulaştılar. Bir nolu delil ekranlara geliyor lütfen şimdi. Yıprandığı için atılan bir eteğe benzemiyor sevgili izleyiciler. Yani bizim gördüğümüz bir beyazlık var. Sanki bir çamaşır suyu lekesi, toz da olabilir ama tozlu biraz çok fazla görünmüyor.
Abla bir şey daha söyleyebiliyor musun? Sözünüzü kesiyorum abla, bir şey daha söyleyebilir miyim?
Çok eski, ha. Çünkü nerede bulunduğunu da söyleyeceğim.
Ya bu elbiseyi atan kimse sahibi tanıyordur attığı kişi. Arasın bağlansın o zaman benim desin.
İşte o yüzden yayınlıyoruz. Bekle. Önce size soruyoruz.
Ha onu deme.
Nuran kayıp ya.
Abla ben öyle bir elbise tanımıyorum abla. Hani yok.
Hı? İki nolu delil gelsin ekranlara lütfen. Bu nedir Savaş?
Ben bile anlamadım abla.
Bir dakika Suzancığım.
Bakıyorum ama.
Bir dakika. Emir nedir bu?
Abla bu Karaçukur mu burası?
Sen boş ver, ben sana açıklayacağım. Sen bana gördüğün materyalle ilgili söyle.
Ya ne bileyim neye benziyor ben bilmem ha, senin de gözün görüyor. Neye benziyor diyorsunuz?
Vallahi o neye benziyor Suzan?
Bir o ender girdiğim gördüğüm eteğe benziyor bir tane şu yanda tarafta görürken. O da örtü mü ne o gibi.
Burada etek metek bir şey gözükmüyor. Ne?
Dur bekle ya, başka neler var neler yani.
Solda bir etek var da öyle bir etek yok.
Ben bilmiyorum, ha onu öyle gördüm ben.
Tamam bekleyin bir dakika da. Bu yastık kılıfı. Mavi kenarlı, kırmızı çiçekli, üzerinde de toprak lekeleri ve pembe bir leke var.
Değil mi? Ana.
Abla dediğim gibi direkt çözeceğim. Karaçukur'sa söyleyeceğim ne olduğunu.
Sonra niye söyleyeyim, şu anda söylemeyeceğim. Hepsini ekranlara getireceğim.
Söylemiyorsam ne bileyim ben neresi olduğunu.
Nerede bulunduğunu da söyleyeceğim. Sen merak etme, nasıl bulunduğunu da söyleyeceğim.
Ya Karaçukur bölgesi olduğunu söylersem ne diyeceğim mesela?
Ablacığım
Ya benim çöp attığım yer var, orayı söyleyeceğim sana. Böyle elbise attığım yer var, orayı söyleyeceğim sana.
Ha, senin çöpe attığın yer. Bunları sen atmış olabilir misin?
Attığım yer var, onu söyleyeceğim. Yani benim mekanın orasıysa söyleyeceğim diyeyim daha.
Ha, dur bakalım o zaman.
Allah Allah.
3 nolu delili bir ekranlara getirir misiniz lütfen? Emir gülümseyerek baktığını gördüm. Tanıdın mı bunu?
Ya bizim malzemelere benziyor da onun için tanıyayım. Yerini göstersen sana söyleyeceğim attığım yere.
Dur bekle ya.
Kaya çukurusa ama başka yerse bilmem.
Şu beyaz olan bebek zıbını.
60'lar abla, ben ne bileyim kim attıysa arasın bağlansın attım ben desin.
Beyaz ama rengi biraz gitmiş. Zıbın biraz yıpranmış. Sizin çocuğunuzun, oğlunun o zaman 1,5 yaşında böyle bir zıbını var mıydı?
Abla ben öyle zıbı bunu bilmem çünkü Nuran giydirir onu.
Yani çocuk hala altı bezli miydi?
Daha 3-4 ay oluyor kendisi bıraktı.
Ha, o zaman bir altı bezliydi yani.
Tabii ki.
Hmm.
3-4 hani 3-4 ay aldı kendisi bırakalı.
Senin eşine ait olabilir mi bu şalvar?
Yok abla.
Vallahi ben bu şalvarı birazdan fikrimi söyleyeceğim.
Çünkü benim eşim şalvar girmez abla.
Neyse birazdan yani bir şey onu da söyleyeceğim. 4 nolu delili arkadaşlar ekranlara getirir misiniz? Eteğe benziyor. İşte toprak lekeleri var.
Şalvar abla.
Şalvar mı?
Şalvar.
Toprak lekeleri var. Çok yıpranmış eski bir eteğe benzemiyor açık söylemek gerekirse.
Yok şalvar ya bizim.
Ama yani çöp olarak atılmasını gerektirecek bir durumda değil. Fakat işte 2 yıldır bir yerde olduğu için o yeri açıklayacağım birazdan. Toprak olmuş biraz. Eşine ait olabilir mi Savaş?
Ya şu anda hani bizim kervanın üstünde yoksa abla. Hani babaannemin üstünde yok, babaannemin şalvarına benziyor abla, ne diyeyim.
Değil ama işte ya.
Hani ben ne diyeyim abla şimdi. Benim sana eşim şalvar malvar giymez de.
5 nolu delil ekranlara gelsin lütfen. Küçük bir çanta, bebek çantası mı?
Aynen abla.
Onun yanındaki şeyi gördün mü? Ne var orada?
Çocuk bezine benziyor bence.
Şu soldaki mi abla? Çocuk bezi o zaman.
Çocuk bezine benziyor, evet.
Çocuk bezi.
Yok ya ben çantayı gördüğüm gibi zaten gözümü kapattım. Geriye sardım abla da hani ona benzer bir çantası var ama rengi mordu yani. Böyle kırmızı değildi.
Eşinin bunlara engel...
Yok abla öyle bir çantası yoktu. Köy yeri <clears throat> hani hep millet böyle yani aldığını atar sağa sola yani.
Hı hı.
Bu yüzden komiğime giriyor yani. Sizle alakası yok, yanlış anlamayın.
Atsa evet, evet atsa bir yerde anlayacağım. Atılsa evet. Ama atılmış mı?
Ablacığım bilemem ben. Ama benim eşime ait değil.
Ben açıklayayım, bekle ya, bekle.
Yani Nuran'a ait değil yani, ben onu söyleyeyim abla.
Peki bunlar senin ahırına yakın bir yerde bulundu.
Tamam işte tamam gösterin de ben de söyleyeyim.
Karaçukur'da senin ahırına yakın bir yerde bulundu. Tamam ama nasıl bulundu?
Bir çuvalın içinde
Tamam, doğru.
ama toprağa gömülü olarak bulundu.
Ya ne zamandan beri atılmış canım?
Toprağa gömülü olarak bulundu.
Bak ablacığım.
Atılma değil, bak dikkatini çekerim.
Ha,
Güldürmeyin beni Allah
Hayır,
güldürmeyin
aşkına ya.
Savaş dikkatini çekerim.
beni şimdi, en sonunda kızacağım ha.
Hayır, toprağa gömülü olarak bulundu. Gömülmüş toprağa.
Abla demek ki sizin diyorsunuz yani.
Daha en son Emir'le ilgili şey söylemedim ki, dur sabırlı ol ya.
Tamam abla, sıkıntı yok size. Ya benim yanımdaki adam ben bilmiyorum abla ya. Beraber çay içtik dedim ya o kaybolduğu saatte.
Allah Allah ya.
Ve buna da şahitler de var.
Bu delillerin üzerinde DNA incelemesi yapılacak.
Yapılsın.
Yapılsın abla.
Merak etme.
Yapılsın.
Çok önemli birinin ihbarı doğrultusunda diyor ki herkes köylüler, Boncuk Çukur Köyü sakinleri konuşmaya başlamışlar.
Tamam abla.
Emir, seni evinde bazı kıyafetleri, köydeki evinde bazı kıyafetleri yakarken görmüşler.
Konuşsunlar abla.
Nuran kaybolduktan sonra
Bazı kıyafetlere.
yakarken görmüşler.
Kıyafet derken kıyafet olabilir olmayabilir. O evin önünde çalı yakarken giymediğimi, beğenmediğimi, yani çöpe götürmeye kaçtığıma, yani ormana da atmayayım dediğime yaktığımız oldu.
Hı hı. Hı hı.
Mesela efendime söyleyeyim pantol olur, yatak yüzü olur, yani işime yaramayan hepsi yaktığım olur.
Şimdi abla bir şey de ben de söyleyeceğim.
Çalıyla birlik.
Ben de söyleyeceğim abla. Hani dediniz ya Emir hakkında böyle ihbar vardı. Yakmayan varsa söylesin eşyasını.
Aynen.
Suzancığım, köyde yakılır mı öyle eşyalar? Ama özellikle Nuran kaybolduktan kısa bir süre sonra bunu yapmışsın.
Ya öyle yaramayanı yakıyorlar.
Sizin köyde... Ha?
Yakmayı yakıyorlar da.
Tabii ben her sene yakıyorum ya.
Kemal Bey?
Yalnız he yakıyorlar.
Doğru.
Şimdi doğru konuşmak
Ama
Tabii ki.
lazım.
kızınız kaybolduktan kısa bir süre
Abla bana
Onu
sonra olmuş.
süreyi bir söyler misin? Size süre söylediler mi abla?
bilmiyor işte, onu bilmiyor.
Süreyi bilmiyorum henüz.
Ben size şöyle söyleyeyim abla. Nuran kaybolduktan işte bir hafta veya 10 gün içinde amcam yaylaya gitti zaten. Ot göçü zamanı, ot zamanı çünkü çalışmaya gitti hep beraber.
Hı hı.
Ondan sonra ne zaman geldi de yaktı bunu söylesin o zaman. Yani köyden aşağı gitsinler yani.
Nereye bu?
Köyde bulunmayacağını ben eminim çünkü çoktan çıkardı.
Köyden nereye doğru? Söyle, nereye doğru baksın?
Ya SP'ye doğru baksınlar abla diyorum demek istediğim yani.
Nereye gitsin? Hayır, cesedi orada mı olabilir diyorsun?
Ceset değil abla, bu arabaya binip gitme. Ceset meset değil.
Ya Savaş, çok özür dilerim ya. Sen o zaman gidiyorsun HES kameralarına bakıyorsun kardeşim. Senin eşin kaybolmuş. HES kameralarına saat 16'dan sonra bakıyorsun. Öncesine bakalım niye demiyorsun?
Ablacığım ben kendimden şüphelenmedim. Niye bakayım diyorum ki?
Ya ben zaten senin karını öldürdüğünü düşünmüyorum. Birine yardım ettin ya. Zaten senin karını öldürdüğünü düşünmüyorum. Birine yardım ettin ya.
Bu hale getiren kim? Hiçbir dediğini yapmadın.
Kendileri dedi öğreteceksiniz beraber kalacaksınız diye.
Nuran cinayete mi kurban gitti?
2 ay yakın buradayız. Hiçbir ses seda yok.
Ya bütün deliller karartıldıysa köyde?
İlk kez stüdyoda kayıp ablasını en son ne zaman gördü?
Ne durumda olduğunu bilmiyorum şu an.
Eniştesi Savaş her şeyi biliyor mu?
Çok önemli bazı delillere ulaştılar.
Nuran'ın kardeşi Adnan gerçekleri stüdyoda anlatacak.
Ama nedense senin kadar akıllı bir çocuk sabah saatlerinde itibaren HES kameralarına bakmak istemiyor.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Didem Hanım ben buradayım. Jandarma da burada. Madem ben böyle bir şey yaptıysam çocuğum da tanık olduysa gelsin jandarma alsın.
15 yaşındaki kız çocuğu Şükür Türkan'ın şüpheli kaybıyla devam ediyoruz. Şükür'ün evde kıyafetleri var. Sen bize Mustafa o kıyafetler nerede? Kıyafetlerin evde olduğunu sen biliyor muydun Mustafa? Çocuğun, kızının kıyafetleri.
Bilmiyordum. Bilmiyordum.
Ha.
Şu anda o elbiseleri, o çocuğun kıyafetleri, dediği kıyafetleri dışarı çıkardım. O çocuğun kıyafetleri değil. Hep büyük insan şeyi.
Ya yanına getirebilirler mi?
Bak Büşra da gördü.
Büşra yanına getir. Büşra'cığım o kıyafetleri bir Mustafa'ya verir misin?
Yok.
Bir gör.
Yok bura getirmesin dışarıda çünkü toz toprağın içinde yani.
Tamam oraya gidelim, tekrar içeri gireriz. O kıyafetleri bize bir gösterir misin? Mustafa ısrarla şunu söylüyor çünkü o kıyafetler kaybolan kızımızın kıyafetleri değil. Fatma yalan söylüyor ve haberim yok diyor.
Ben yalan söylesem bakın Didem Hanım. Kıyafetlere bakın. Çocuk kıyafet değilse ben o zaman suçluyum.
Bu Şükür'ün mü?
Bu çocuk elbisesine benziyor mu?
Aynen dedim. Yani Isparta'da gece şeyler.
Isparta'da yani büyük bir kazak bu tabii, çok çocuğun
Bu çocuk elbisesi mi bu?
Yok gerisine baksın değil mi?
giy.
Belki o büyük olabilir.
Kim verdi bu kıyafeti size?
Yani dedim o bu verdi mesela.
O bu verdi.
Aldığımız kıyafet yani tam üstüne olacak kıyafetler değil.
Ha?
Bu çocuk elbisesi mi?
Onlar benim Didem Hanım.
O benim diyor.
Bu çocuk elbisesi mi?
Onlar benim olanlar.
O benim diyor.
Yani sonra ötekiler göstersin. Çuvalların hepsini indirmemiş aşağıya.
Çuvalların hepsini indirmemişsin.
Sadece büyük olanlar indirmiş. Bak bu çocuğun mesela.
Bu kızınınmış.
Burada. Burada Didem Hanım burada. Çuvallar burada. Bak. Bak burada hepsi burada bak. Bak hepsi burada. Bak burada hepsi burada Didem Hanım.
Pantolon var. Pantolon aslında bak.
Bak.
Ha bak o kızın o işte bak.
Pantolon evet.
Al.
Ha, bu kızın ne bu? Elbise mi? Tişört.
Kısa kollu.
Tişört mü o?
Evet.
Ha?
Bak pantolonları.
Bu çocuğun pantolonu mu? Kızın pantolonu mu bu?
Sen demin bir şey de
Bu kızın pantolonu mu?
Isparta'ya gitti.
Isparta'da giymek için.
Evet. Götür.
Isparta'ya giymek için götürdüğün.
Hmm.
Sen Isparta'ya çocuğu götürmeyi düşünüyorsun.
Aynen. Çünkü çuvallamıştık değil mi? Hepimizin üstüne çuval.
Başka o pantolonlar falan bunlar
Aynen bak kızımın.
çok bir kız çocuğunun giyebileceği.
Yok değil mi? O zamanlar zayıftı ya. Seçtik mesela. Eskilerini yakmıştık.
Al.
İyi olanları seçmiştik.
Ya Didem Hanım bu sağda solun, bu sağın solun beydiği elbiseler
Ya bu kimi?
Aynen.
bunlar bak.
Sağda solda ama verilen elbiseleri Isparta'ya götürmüşler.
Aynen.
Sen bunları Isparta'da gördün mü peki Mustafa? Yani gerçi indirdiğinde var mıydı Mustafa?
Yok yok vallahi görmedim ben bunları.
Vardı dedim.
Bu kimin?
Bak bu erkek elbisesi bak.
Onu. Hmm.
Bu erkek bu bak.
İşte sen bunları Şükür'ün kızının olmadığını düşünüyorsun.
Bak.
Daha doğrusu şöyle sağda solda verilen elbiseleri.
Bu kız elbisesi mi bu?
Yani değil mi? Pazara gidip de pazardan tam üstüne olur şekilde almadık. Ve onun bunun verdik çamaşırlar.
Ya onları topladık, Şükür hangisini giyerse diye çuvala koydunuz.
Aynen. Yani seçtik. Yani eskileri attık, yaktık. Isparta'ya gideceğiz diye bir gün evvel, 2-3 gün evvelisi. Sonraki mesela iyi olanları seçtik içinden.
Bak bu da erkek.
Ya Mustafa şunu söylüyor. Çocuğun eski kıyafetlerini Isparta'ya giderken, ya şimdi bunlar 10 yıl bekleyen kıyafetlerden bahsediyoruz.
Aynen.
Çocuğun eski kıyafetlerini Isparta'ya giderken 2-3 gün öncesinde yaktık. Mustafa orada mıydı?
Oradaydı tamam.
Kıyafetleri beraber mi yaktınız?
Yani topladık mesela, seçtik elbiseleri. İyi olanları götürdük, iyi olmayanları yaktık. Yani dağda giydiklerimizi yaktık.
Seçme... Hı?
Yani dağda koyun güttüğümüzü yaktık. Geri iyi olanları seçtik.
Onlara Mustafa mı yardım etti mi sana?
Yok dedim ben, nerede yakmıştık?
Hayır, yakma, Şükür'le beraber mi seçtiniz?
Aynen kızımla beraber seçtik mesela. Oğlanlar o kadar.
Didem Hanım demin beraber yaktık demedi mi demin?
Az önce öyle bir şey söyledi.
Hayır dedim ben.
Ya beraber yaktık derken sonra ben sorunca o kişinin sen olmadığını. Peki o zaman Mustafa neredeydi 2-3 gün önce?
Yani kahvenin orada nerede olacaktı? Aşağı giderdi.
Arkasından da bu kıyafetleri poşetin içine.
Bak çamaşırlar hepsi onların.
Peki sen bu kıyafetleri eve getirdiğini, bazılarının Şükür'ün olduğunu hiç söyledin mi Mustafa'ya?
Söylemedim ben. Çünkü hepsini topladım, ben yoka çıkardım. Çocuklarımdan başka kimse bilmiyordu. Çocuklarımla beraber çıkardım. Çünkü evde durmaz dedi. Ona söylemeye ne gerek var tamam. İlgisiz ki çocuklarımla.
Didem Hanım madem ilgisizdim ben, çocuklarıma babalık, eşime kocalık yapmıyordum ya, benim yanımda niye durmuş?
Hı.
Size soruyorum ya, benim yanımda niye durmuş ya?
Çocuklarım için dedim. Gidecek yerim olmadığı için.
He?
Geçecek yerim olmadığı için. Ben kendim çalıştım.
He?
Hep eşyamı kendim aldım Didem Hanım.
Şimdi nasıl gittin?
Herkese sorabilirsiniz.
He? Şimdi nasıl gittin? He?
Pazarda hiç boş gelmedim. Hep ev eşya getirdim. Herkese sorabilirsiniz Didem Hanım.
Sana ben bir şey söyleyeyim. Senin burada bir tane kaşığını, bir tane elbiseni, bir tane şeyini koymayacağım. Hepsini yarın hepsini yakacağım. Bir tane çorabını da koymayacağım burada.
Yapma. Yapma Mustafa.
Hepsini yakacağım.
Niye yap? Ver, ver. Büşra'yı ver, biz getiririz.
Ha.
Bize.
Hepsini yakacağım. Bunları da yakacağım Didem Hanım. Bunları da bir tane bir tek şey koymayacağım burada. Hepsini yakacağım burada.
Ya belki delil vardır, bir şey vardır. Niye yakıyorsun?
Çünkü bunlar benim kızımın elbisesi değil.
Hiçbiri değil mi?
Didem Hanım bunlar benim kızımın elbisesi değil. Bunlar sağın solun verdiği elbiseler bunlar bak. Sağdan soldan gelen elbise bunlar. Tamam mı?
Peki ben şu... Tamam bir dakika.
Bunlar benim kızımın üstüne giydiği elbise değil.
Fatma, ben şunu merak ediyorum. Şimdi zaten Şükür o gece kaçmış. Bu kıyafetleri o zaman şeye niye götürüyorsun?
Didem Hanım yüklemiştik ya kamyona.
İndirirsin, ne olacak o bayağı bir çuval.
Yok indirme. Çünkü bayağı epey yüklemiştik. Yani alınacak gibi değildi yani. Odun vardı üstünde, şey vardı, hepsi yüklendiydi.
Çıkartacak gibi değildi.
Çıkaracak gibi.
Götürdünüz.
Yalan, yalan.
Götürdük. O kıyıya koyduk mesela, oradan geri geldi hiç açmadan.
Yalan konuşma, yalan konuşma.
Orada atsaydınız niye bir şey yaptın?
Atmadım dedim ben çünkü gelecek bir gün olacak gelecek diye.
Yalan konuşma. Hadi ben giderken görmedim.
Çünkü ben de aynısını çektim.
Buradan arabadan eşyaları indirirken de mi görmedim?
Bilmez ki çamaşırla ilgisi yok ki. Çünkü aynı bizim çamaşırlar gibi götürdük içeri koyduk. Ben Şükür'ün demedim ki bunlara. Şunlar Şükür'ün elbisesi demedim ki.
Derler bana bak ben bu elbiseler benim kızımızın bu elbiseleri ben yukarı çıkarıyorum. Niye demedin madem bana?
Çok ilgiliydin ya, çok ilgili olunca sana söyleyeyim.
Şunu merak ettim. Eğer oradaki eşyalar Şükür'ün değilse ve Şükür o akşam kaybolduysa nerede Şükür'ün eşyası? Bir eşarbı, bir montu yok mu?
Ya baba.
Tam yanıt versin şimdi. Söyle, söyle Mustafa.
Ya Vantu'da vardı, eşyalar da vardı ama kendisi bana o gün dedi ki avukat hanım eşyalarla birlikte eşyalarını almış gitmiş dedi eşyaları. Bu elbiseler bu sağdan soldan eşin, dostun, akrabaların verdiği elbiseler bunlar. Bu eşyaların çoğu büyük.
Tamam. Sonradan kız olmaktan sonra niye verecekler eşyaları sonradan? Kızı yok.
Ya sen kendi ağzınla söyledin eşin, dostun, akrabaların verdiği elbiseler dedin.
O var kan diye verdiler diyorum.
Dün akşam şu yaşananları ekranlara bir getireyim. Çocuklarımla çok mutluyum ben diyor.
Tamam, çocuklar yani mutlu ama çocuklar mutlu değil.
Bir getirelim ekranlara lütfen.
Hadi yıksana.
Hadi.
Hadi.
Ayıboğan gelir ha. Geçen lan şu.
Taksini çağır gelsin.
Ne oldu?
Çalışmayınca yüzüne konu kalmadı.
Taksine bunu çaktırma. Taksine çaktırma.
Ya orada neye yaslıyorsun oğlum? Ben ne diyorum baksana.
Ne yaslayacağım ben? Benim sokayım.
Allah Allah. Orada konu bir yastık alma.
Hadi.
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 Hadi. Hadi.
Hadi.
Öyle olmaz ki.
Hadi dur şöyle biraz daha gidelim. Oyumuz önde.
Hadi.
Bana oraya yaşlı.
Yıktım lan. Harika. Merak ettik ha.
Ne düşünüyorsun bu görüntüyle ilgili?
Hiçbir şey düşünmüyorum dedim.
Geldi bitkinim yar.
Sustum ama pişmanım. Başka hiçbir şey değil.
El ele tutuşup sokakları dolaşmak var.
Boşa yaşamış.
Boşa yaşamışsın.
Denizler, ülkeler gezip seni anlatmak var.
Niye öyle düşünüyorsun bu görüntü ekranlara gelince?
Yine senin derdindeyim bugün yine.
Çocuklarımın kabahati yok dedim ama.
Gel
Kızmıyorum onlara diyorsun.
Hayır.
desen gelirim ama
Babaları diyorsun.
Çocuklarımın kabahati yok.
Biraz kırıldın galiba.
Başka, yani başka evlatlar gibi değiller. Yani yüreklenemezler.
el ele tutuşup sokaklar dolaş
Yani dünkü çocuğun mesela annesine karşılık şeyi gibi bu benimkinden yapamaz. Ama çocuklarım beni hala da beni istiyorlar.
her nefeste.
Beni seviyorlar.
Bir tek sana yenildim her seferde.
Mesela ben saat 9 mu 10 mu aradı benim Yasin mesela.
Özlüyorlar seni.
Özlüyorum.
Sen?
Hoşça kal demedim
Sen de özlüyorsun tabii.
Ben çok özlüyorum.
zaman kimse.
Çünkü benim onların evlatlarım hala da bebeklerim.
Tabii ki annesisin sen onların.
Ayrılık
Evlatları merak etme.
Yok ben annesiyim dedim ama ben evlatlarımdan vazgeçmem. Yani canımı vazgeçerim, evlatlarımdan vazgeçmem.
Sen Mustafa'nın başına çocuğun Şükrü'nün bir şey getirdiğini düşünüyor musun?
Düşünmezdim dedim. O zamanlar düşünmedim ama şimdi düşünüyorum.
Net bir soru soruyorum lütfen.
Şimdi emin.
Bak Mustafa haklı olduğu şey şu. Orada başka sürekli böyle ağız değiştiriyorsun.
Yok dedim. Şimdi şüpheleniyorum.
Neden?
Çünkü çocuğumun çıkmayacağından eminim.
Hangisi bir tek bir doğru var?
Başka hiçbir şey demiyorum.
Çocuk canlı değil yani.
Yani değil. Canlıysa da bulsun çıkarsın.
Mustafa duydun mu?
Sağılsa çıkarsın.
demek desen
Benim sevgilime verdiğimi çıkarsın.
Duyuyorum, duyuyorum Didem Hanım, duyuyorum.
Kızımın hayatta olduğunu düşünmüyorum diyor.
bir tek sana yenildim.
Vallahi Didem Hanım bir gün bugün bir türlü konuşuyor, yarın bir türlü konuşuyor, öbür gün bir türlü. Vallahi ben bunun yana ne dediğine ben aklım ermiyor bunun ya.
Yani
Didem Hanım 2 ay oldu. 2 aydır çocuğum nerede diye sordu mu bana? Ne sordu?
sordu dedi, ben
Ne, sen çıkar sen çıkar. Başka ne çıkar? Başka ne çıkaracak?
Sormuyor mu?
sormuyor diyor.
Kanıtla diyor.
Sormuyor mu?
Kanıtladan başka bir şey yok.
Sormuyor mu? Şimdiye kadar sormadıysam şimdi soruyorum. Nerede bu çocuk?